Ve Çifte Minareli medreseyi gezeceğiz dediler. Yani işte çocuk gibi sevinmek işte ona derler.
Ne büyük heyecan değil mi? Evet.
Öyle bir sevindik ki, öyle bir hani büyük şehre çok gitmişliğimiz yoktu. 8-9 yaşındayız. Yani işte gideceğiz, büyük şehri gezeceğiz. Orada tarihi yerler gezeceğiz. Muazzam bir sevinç içerisindeyiz. Okulumuzla beraber belediyemizin o zaman, bu dediğim 80'li yıllar, bir otobüs bize verdiler.
Evet.
O otobüsle beraber gittik. 80'li yılların da başı yani. 80-81 o yıllar. Gittik, Çifte Minareli Medresemizi, Ulu Camii'yi ve civarındaki tarihi yerleri gezdik. Sonra öğretmenlerimizle beraber gittik bir lokantaya. Orada bir şeyler yedik içtik. Hem bizim için o lokantaya gitmek, orada bir şeyler yiyip içmek arkadaşlar arasında muazzam bir eğlenceli bir durumdu. Hem de o tarihi mekanları gezerek oraların geçmişte verilen emekleri, çalışmaları, gayretleri görerek mutlu olduk. Şimdi bundan atıyorum 45 yıl önce öğretmenlerimiz bunu düşünmüş yapmışlarsa ki yapıyorlardı.
Ve anılarımızda kalmış.
Ben bizzat anılar bak bende bir hatırası.
Evet. Evet.
Hatta kola ikram etmişlerdi. Ben kola içmiyordum şeyde acı diye.
Evet.
Arkadaşlara ikram ettim kolamı da.
<laughs>
Onu da arkadaşlarım bilir o gün beraber yaşadıklarımız. Dolayısıyla bu 45 yıl 50 yıl önce yapılabiliyor da bugün niye yapılmasın? Biz özellikle kültür, eğitim ve spor faaliyetlerinde tüm okullarımızın ve tüm öğrencilerimizin ve tüm öğretmenlerimizin, idarecilerimiz de dahil yanlarındayız. Bu konularda yapacakları her türlü etkinlikte onlara maddi ve manevi her türlü desteği vereceğiz inşallah. Öğrencilerimizi mutlu edersek, çocuklarımız mutlu olursa bizler de mutlu oluruz, biliyor musunuz?
Biz de mutlu oluruz. Evet.
Mutlu çocukların mutlu aileleri olur. Biz ona inanıyoruz.
Aynen. Evet Sayın Başkanım, konuşmanızın başında da sık sık dile getirdiniz. Sizin de sporla iç içe olduğunuzu biliyoruz. Özellikle atletizm ve güreşte sporla iç içesiniz. Sportif faaliyetler konusunda atletizm ve voleybolda çok önemli başarılara imza attık. Bir ilçe olarak Türkiye'nin sayılı ilçeleri arasına girdik ve atletizmde Elif Eyüp antrenörümüz başta olmak üzere voleybolda da Mehmet Kırık antrenörümüzün çabalarıyla Türkiye birinciliklerimiz var atletizmde. Voleybolda da Türkiye ikincisi ve Türkiye üçüncülüklerimiz var ve bunları bir ilçe takımları, ilçe gençleri yapıyor.
Evet.
Bunun yanı sıra diğer branşlarda özellikle sizin branşınız güreş olsun. İşte Aşkale'de sizin zamanınızda bir futbol takımımız vardı. Bal Ligi'nde az önce bahsettiniz.
Evet.
Bunlarla alakalı ne gibi çalışmalar düşünüyorsunuz? Gençlerimize neler önerirsiniz?
Evet. Teşekkür ediyorum. Tabii ki spor deyince toplumun tamamını ilgilendirir. Temel bir konu.
Evet.
Dolayısıyla herkesin belki farklı farklı spor dallarından efendim anladığı ya da ondan hoşlandığı varsayılır. Ama spor genel olarak toplumun tamamı tarafından ilgiyle izlenen bir alan.
Tabii spor sadece izleme değil, spor hayatın bir parçası, hayatın bir gerçeği. Sporsuz hayat da olmaz aslında.
Evet.
Her birimiz geziyoruz, spor yapıyoruz. Efendim hareket ediyoruz, iş yerinde çalışıyoruz, madende çalışıyoruz, şurada burada. Bütün hareketler bir sporun parçası, dalı, günübirlik hayatın hareketleri ama bunların organize olarak yapıldığı alanlarda mevcut sporlarımız. Bunların başında malumunuz az önce ilk grupta da bahsettim, cirit mesela. Cirit bizim atasporlarımızdan birisi.
Evet.
İlçemiz de buna çok elverişli. Çok sayıda gencimiz de bu konuda gerçekten iştahlı, gayretli. Biz onların elinden tutacağız. Cirit müsabakalarının en sağlıklı, en düzenli yapılabilmesi için maddi ve manevi her türlü yardımda bulunacağız gençlerimize ve bu kulüplerimizin de yaşamasını sağlayacağız inşallah. Bu birinci başlığımız.
İnşallah.
İkincisi güreş. Güreş de bizim atasporlarımızdan birisi. Doğrusu çok sayıda gencimiz bu yönde eğitilirse çok büyük başarılar elde edebileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla bu başlıkta da biz Aşkale Belediyesi olarak bir spor kulübü oluşturmak istiyoruz güreş dalında.
Evet.
Bir organizasyon oluşturup orada gençlerimizin, çocuklarımızın daha rahat spor yapmalarını sağlamayı planlıyoruz. Az önce bahsettiğiniz başarılara gelince tabii ki geçen gün biz ziyaret ettik Gençlik Spor Müdürlüğümüzü. Oradaki hocalarımızla konuştuk, görüştük. Oradaki sporcu kardeşlerimizle merhabalaştık, görüştük. Cidden Aşkale sporla alakalı çok ciddi başarılara imza atan sporcularımızdan oluşan ciddi bir potansiyelimiz var.
Aynen.
İşte voleybolda Türkiye'de dereceler almış olmamız, tekvandoda dereceler almış olmamız, atletizmde dereceler almış olmamız, az önce bahsettim buz sporlarında, curling'de, senkronize buz pateninde, kayaklı koşularda, kayakta, yüksek atlamada, şunda bunda birçok alanda ciddi manada başarı gösteren bizim sporcularımız var. Bu sporcularımızın şu an bir kısmı malumunuz Gençlik Spor İl Müdürlüğü bünyesinde sporlarını devam ettiriyorlar.
Evet.
Biz tabii Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz ve İlçe Müdürlüğümüzle beraber belediye olarak bunların bir paydaşı olmak istiyoruz. Yani bu spor dallarına elimizden gelen her türlü maddi ve manevi desteği verip gençlerimizin daha iyi eğitilmeleri, daha başarılı olmaları ve müsabakalarda da ciddi manada sonuç almalarını arzu ediyoruz. Futbolla ilgili kısmında da yine aynı düşüncemiz. Bizim geçmiş dönemdeki belediye başkanlığımız döneminde kulübümüz cidden iyi bir noktaya gelmişti. Bal Ligi'nde müsabakalar yaptı, Bal Ligi'nde oynadı.
Evet.
Daha sonraki süreçte biz bunun kalıcı olması için bir futbol okulu kuralım. Farklı farklı kategorilerde gençlerimizi normalde burada tutalım. Maddi ve manevi olarak gençlerimizi yetiştirelim. Beraberinde de spor yaptırarak çocuklarımızın başarılarını da hep beraber övünelim demiştik.
İnşallah.
Onda süremiz yetmediği için belki sonuç alamadık ama önümüzdeki sürenin inşallah biz mutlaka özellikle futbol okulu, ondan sonra güreş takımı kurmayı planlıyoruz. Diğer alanlarla ilgili de ciddi manada maddi ve manevi desteklerimizle sporcularımızın yanında olacağımızı buradan ifade edebilirim.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyorum.
Bir diğer sorumuza geçiyoruz hemen Sayın Başkanım. Özellikle bunu gurbetteki hemşerilerimizin sormamızı istediği sizlere.
Evet.
Gurbetteki hemşerilerimizin sıla özlemlerini dindirmek ve Aşkale'mizin tanıtımı için herhangi bir faaliyet ya da kültürel etkinlik düşünüyor musunuz? Ve bu kültürel etkinliklerin sürekliliğini, devamını sürekli olması konusunda duygu ve düşünceleriniz nelerdir?
Evet. Tabii ki. Şimdi gurbetteki hemşehrilerimiz dediğimiz 3 yıl önce, 5 yıl önce ya da 10 yıl, 20 yıl ya da 30 yıl, 40 yıl fark etmez. Aramızdan ayrılıp kendi hayatını geçim olarak dışarıda sağlamak üzere ya da eğitim olarak buradan ayrılıp dışarıya gitmiş hemşehrilerimiz. Bizim bu toprakların insanı onlar da. Tabii ki topraklarını özlüyorlar.
Evet.
Tabii ki bu topraklarda gelip hem buradaki insanları hem yaşadıkları yerleri görmek istiyorlar. Buradaki insanlarımızla beraber ortak kültürün paydaşları olarak birçok şeyle paylaşmak istiyorlar. Bu onların en doğal hakları. Tabii ki biz bu konuda da aynen onların düşüncelerini paylaşıyoruz. Ne yapılabilir bu hususta? Mesela festivaller düzenlenebilir. Bu festivaller aracılığıyla düzenli olarak hemşehrilerimizin gelip burada bu festivallere katılmak suretiyle buradaki hemşehrilerle beraber ortamları paylaşabilirler.
Evet.
Kültür faaliyetleri yapılabilir. Mesela Türk sanat müziği, mesela Türk halk müziği dallarında çalışmalar yapılabilir. O konudaki düzenli çalışma, bu dediğimiz bizim etkinlikler düzenlenebilir. Yayla etkinlikleri düzenlenebilir. Buradaki yerel ürünlerimizin tanıtımıyla ilgili programlar düzenlenebilir.
Evet.
Bütün bunları Allah nasip ederse geldiğimizde planlı, düzenli ve sürdürülebilir bir şekilde hemşehrilerimizin de en yoğun şekilde katılabilecekleri şekilde organize etmeyi ve bu çalışmaları yürütmeyi düşünüyoruz inşallah.
İnşallah. Bir diğer sorumuza geçelim Sayın Başkanım. Özellikle ilçemizin en büyük kanayan yaralarından bir tanesi.
Evet.
İşsizlik.
Evet.
Biliyorsunuz ilçemizde birçok kahve var. Doğu Anadolu'da, özellikle diyorum Doğu Anadolu'da birçok ağır sanayinin olduğu ilçeyiz. Ağır sanayiye sahip ilçeyiz. Bunun yanı sıra da yine işsizlik had safhada.
Evet.
İşsizliği engellemek, gençlerimize bu konuda neler söylemek istersiniz? Ne gibi çalışmalar yapacaksınız?
Evet. Tabii ki belki kısmen daha önce de değindik ama bu başlıkta da özellikle söylemek istiyorum. Aşkale bir sanayi bölgesi.
Evet.
Yani Aşkale'nin sanayi bölgesi olarak normalde tescil edilmesi ve bu alanda, bu bölgede yapılacak yatırımlarında mutlaka devletçe ve diğer kuruluşlarca da özendirilmesi gerekiyor.
Yani bu bölge sanayi bölgesi olduğu zaman bugün yatırımı düşünmeyen ama o gün düşünebilecek çok sayıda iş adamı var. Çünkü burada o zaman birçok imkandan da faydalanacak yatırımcımız.
Evet.
Yani burada ne gibi? İşte enerji desteği, arsa desteği, vergi desteği, sigorta, çalışan sigortalı desteği gibi birçok alanda yatırımcımıza destek olacak devlet kurumlarımız olacak. Dolayısıyla Aşkale'nin bir sanayi bölgesi olarak ilan edilmesi, beraberinde de buraya yapılacak yatırımlara öncülük yapılması bizim temel hedefimiz.
İnşallah.
Bununla birlikte <clears throat> belki doğrudan bununla ilgili değil ama kısmen bununla ilgili bir sanayi, küçük sanayi sitemiz var biliyorsunuz bizim. İsmen normalde böyle bir çalışma var.
Evet.
40 yıldır devam ediyor ama bir türlü sonuçlanmıyor.
Bir türlü sonuçlanmıyor.
Biz bununla alakalı bir çalışma Allah nasip ederse yapacağız. Bunun planlamasını yaptık. Sanayi Bakanlığı'yla beraber ortak bir projeyle Aşkale Belediyesi adına biz bu çalışmayı yapacağız, yürüteceğiz ve bu projeyi tamamlayacağız. Burada küçük sanayi sitesiyle ilgili olan esnafımızı da oraya biz o şekilde taşıyacağız. Yani dükkanlarını biz yapacağız vatandaşlarımızın. Dükkanlarını şu şartlarda size teslim ediyoruz. Ödemelerinizi de şu şekilde uzun vadeli yapacaksınız. Hem vatandaş uzun vadeli borçlanacağı için rahatlıkla o işe girebilecek hem de mülk sahibi olacak. Bu alandaki çalışmamızda inşallah Sanayi Bakanlığı ile beraber devam ettireceğiz.
Evet.
Hem küçük sanayi sitemizi yaparak özellikle küçük sanayi sitesiyle ilgili esnafımızı oraya taşıyacağız. Hem de Aşkale'nin sanayi bölgesi olmasını sağlayarak çok sayıda yatırımcımızın da buraya yatırım yapmasını sağlamak suretiyle bölgenin işsizlik sorununu inşallah çözeceğiz.
İnşallah. Peki Sayın Başkanım, bir diğer sorumuza geçelim. Tarım ve hayvancılık. Az önce siz de bahsettiniz.
Evet. Evet.
Bundan bir 5-10 sene öncesinde ben çok iyi hatırlıyorum. İlçemizdeki hem büyükbaş hem de küçükbaş hayvancılıkta çok ciddi rakamlarda, sayılarda hayvanlarımız vardı. Gün be gün hayvan sayımız azaldı. Bununla alakalı ve bunun yanı sıra tarımla uğraşan hemşerilerimiz var. Tarım ve hayvancılıkla uğraşan hemşerilerimize ne gibi yardımlarınız olacaktır? Bu konuyla alakalı ne gibi çalışmalarınız var?
Evet. Belki bir önceki başlıkta, daha önceki başlıkların birinde mesela bu başlığı da işledim kısmen ama tekrarlamakta fayda var.
Evet.
Bizim özellikle tarım ve hayvancılıkla uğraşan çiftçilerimize bir çalışmamız var. Burada bir veteriner hekim, bir de normalde bir mühendis, normalde ziraat mühendisi kendi bünyemizde tutarak insanımızın hem hayvan kalitesinden hayvan ırkının geliştirilmesi ve değiştirilmesiyle ilgili hem de toprak analizlerini yapmak suretiyle daha verimli, daha kaliteli ve daha verimli ürün elde edebilmelerinin yolunu açacağız.
Evet.
Bunu Tarım Bakanlığı'yla ve bu taşra teşkilatlarıyla beraber yürüteceğiz.
Evet.
Bununla beraber et ve süt ürünleriyle alakalı bir çalışmamız var. Et ve süt ürünlerinin gerek özel teşebbüs, gerek karma teşebbüsler, gerekse belediye olarak bizler et ve süt ürünlerinin entegre tesislerde işlenmesinin ve son ürün olarak vatandaşa daha yüksek miktarlarda, yani katma değeri daha yüksek bir rakamla satışını sağlamayı planlıyoruz. Yani vatandaşımız şimdi ham olarak sütünü, ham olarak etini en ucuz fiyata satıyor. Yani en taban fiyata satıyoruz biz.
Evet. Evet. Evet.
Oysa ki bizden o ürünleri alanlar bir takım işlemler yaparak, yani bunu bir sanayiden geçirerek çok daha yüksek rakamlara satıyorlar. Salam yapıyorlar, sucuk yapıyorlar, efendim pastırma yapıyorlar vesaire, et ürünlerini çok değişik ürünler yaparak daha yüksek fiyatlara satıyorlar. Sütümüzü beyaz peynir yapıyorlar, kaşar peynir yapıyorlar, süzme peynir yapıyorlar, efendim dil peynir yapıyorlar, tel peynir yapıyorlar ve velhasıl birçok alanda yeni ürünler yapmak suretiyle bu ürünlerin daha yüksek katma değerlerle satışını sağlıyorlar.
Evet.
Bizim niyetimiz şu, bu bölgeye getirebileceğimiz özel teşebbüs olabilir ya da özel teşebbüsle belediye ortak bir çalışmayla olabilir. Et ve süt ürünlerinin en yüksek değerlerde satılabileceği entegre tesislerin bölgemize kazandırılması. Bu da bizim çiftçimizin sonuç itibariyle ürünlerini en yüksek rakamlarla satacağımız için çiftçimiz burada hem gönül rahatlığıyla işini yapacak hem de büyük para kazanacak inşallah.
Kazanacak. İnşallah. Peki başkanım, bir önemli konuya daha değinmek istiyorum.
Evet.
Soru olarak sizlere yöneltelim. Hatta geçen hafta ben Erzurum'dan gelirken böyle bir hanımefendinin, bir teyzemizin mağduriyetini gözümle gördüm.
Evet.
Ulaşım konusunda hem ilçe merkezinde hem de Erzurum'a gidiş geliş konusunda özellikle memur kesimi, Erzurum'a gidiş geliş yapan memurlarımız olsun, buradan oraya giden öğrencilerimiz olsun, vatandaşlarımız olsun, konforlu bir seyahat istiyorlar. Otobüslerimiz, özel halk otobüslerimizin durumu ortada. Yani günümüze hitap etmiyor otobüslerimiz.
Evet.
Bununla alakalı ne gibi bir çalışma düşünüyorsunuz? Neler yapabilirsiniz?
Evet. Doğrusu bizim de sahada gezdiğimizde bu 4-5 aylık dilimde en çok karşılaştığımız sorunların başında geliyor bu ulaşımla ilgili sıkıntı. Özellikle Aşkale'de memur olarak çalışan ama Erzurum'a gidip gelen hemşehrilerimiz var. O insanlar ciddi manada bu konuda muzdaripler.
Evet.
Araçlarda fazla yolcu alınması, ondan sonra